Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimimizin konusu 33 diğer borçlar. 33 diğer borçlar kısa vadeli yabancı kaynaklar arasında yer almaktadır. Sadece manalarını bilin. Zaten artık yavaş yavaş yeterlilik sınavlarındaki soruları yavaş yavaş çözmeye başlayacağız. Orada da yer yer sizlere nasıl olduğunu da anlatmaya çalışacağım. Şimdi ne demiştik? 33 diğer borçlar demiştik. 33 diğer borçların hesabını alt kısımda yer alan hesaplar nelerdir? 331 ortaklara borçlar, 332 iştiraklara borçlar, 333 bağlı ortaklara borçlar, 335 personele borçlar, 336 diğer çeşitli borçlar ve 337 diğer borç senetleri reeskonto hesabı olmak üzere toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane alt hesabımız var. Diğer borç senetleri hesabı reeskonto farkındaysanız gene eksi hesaplardır. Pasifi düzenleyen aktif hesaplarda yer almaktadır. Neden? Kısa vadeli yabancı kaynaklar arasında yer aldığı için bakın gördüğünüz gibi 3'te hesaplardır. 331 ortaklara borçlar hesabı, işletmenin esas faaliyet konusu dışındaki işletmenin dolayısıyla ortaklara borçlu bulunduğu tutarların izlendiği hesapmış. 332 iştiraklara borçlar hesabı, işletmenin esas faaliyet konusu dışındaki işletmenin dolayısıyla iştiraklara olan borcun hesabını izlendiği hesaptır. 333 bağlı ortaklara borçlar hesabı ise işletmelerin sermaye tarzından borçları hariç olmak üzere faaliyet konusu dışındaki işletmenin dolayısıyla bağlı ortaklara olan borçların izlendiği hesaptır. 335 personel borçlar hesabı, işletmenin personeline olan çeşitli borçların izlendiği hesaptır. 336 çeşitli borçlar hesabı, ticari bir olaydan ortaya çıkan ve diğer borçlar hesabının grubundaki hesapların kapsamına girmeyen borçların izlendiği hesaptır. 337 diğer borç senetleri reeskonto hesabı, bilanço gününde diğer borçlar grubundaki senetli borçların değerlendirilmesi sağlamak amacıyla borç senetleri için ayrılan reeskonto tutarlarının izlendiği hesaptır. Yani 33 diğer borçlar hesabının manalarını bilseniz bu kadar yeterlidir. Dersim şu anda bitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.